nedir? Çünkü her siyasi partinin hedefi iktidar olmak.
Tabii. Şimdi her siyasi partinin hedefi iktidar olmalı. Son derece güzel bir cümleyle bitirdiniz. Ben de oradan başlayayım. Fakat öyle mi? Şimdi yeni kurulan partilerin %99'u büyük bir bloğa entegre olmak ve o büyük bloğun sağladığı imkanlardan faydalanmak üzere kuruluyor.
Faydalı.
Şimdi iktidar olmak için maalesef kurulmuyor. Ama dediğiniz son derece doğru, son cümle. İktidar olmak, bir siyasi partinin bir numaralı vazifesi iktidar olmaktır. Bakın ben mesela mühendisim. Bana deseler ki kardeşim hani sen bilgisayar mühendisisin ama bütün mühendislikleri kapsayarak bana bir mühendisin bir numaralı yapacağı vazife ne deseniz size derim ki problem çözmek. Çok basit. Ama düşünün, bir mühendis oluyor adam ama problem çözmek gibi bir derdi yok. Ne kadar mantıklı olabilir? Veya matematikle bir alakası yok adamın. Yani öyle bir kabiliyeti de yok, matematik gibi bir derdi de yok, problem çözmek gibi ama işte babası istedi diye mühendis olmuş. Örnek veriyorum, suçlamıyorum. Öyle çok insanımız var.
Eyvallah.
Siyasi parti kurmak da bence böyle bir şey yani. Eğer bir siyasi parti kuruyorsanız bunun bir sebebi olmalı. Eğer bu sebep sizin o son cümlenizde olduğu gibi iktidar olmak değilse ben orada bir artı başka bir niyet ararım. İkinci bir ajanda ararım. Maalesef bu söylediğiniz partilerin 200'e yaklaşan partilerin neredeyse tamamının ikinci bir ajandası var. Görünmeyen bir ajanda. Kimseyi suçlamıyorum. Kimseyi zan altında bırakmıyorum. Hele hele herhangi bir partiyi suçlamak zaten benim haddim de değil. Ben genel merkezde siyaset yapan, global siyaset yapan bir siyasetçi değilim. Benim işim İzmir. Ben İzmir'in sorunlarına bakarım. Onların dediğim gibi bir mühendis kafasıyla nasıl problemlerini çözerime bakarım. Ama sizin sorunuza dönecek olursak doğru söylüyorsunuz. Şimdi Kutlu Parti acaba ikinci ajandası olan bir parti mi? Onun için mi kuruldu? Yoksa iktidar olmak için mi kuruldu? Yani bu vesileyle ben bu soruya direkt olarak muhatabı olarak kabul ediyorum kendimi. Aslında değilim. Çünkü il başkanıyım ama hocama bu kadar yakın olmanın getirdiği rahatlıkla size diyebilirim ki hocam bunu defalarca söyledi zaten.
Eyvallah.
Defalarca. Dedi ki biz iktidar olmak için bu partiyi kurduk. Oluruz olmayız. Ben yolculuğa aşığım.
Eyvallah.
Ben dediğim gibi içime sinen şey bu yolculuk.
Biz seferle yükümlüyüz dediğimiz gibi.
Bu yolculuğun bir iddiası olması. Ben idealist bir insanım. Ben iddialı bir insanım.
Eyvallah.
Zaten iddialı olmayan bir insanın siyasetle uğraşması zul yani. Herkes hem kendisine, ailesine, çevresine zul, hem de vatana, millete, memleketine zul.